Haberin merkezinde Şov ana haberdesiniz. 33 şehidimiz var. Biz süslenip püslenip çıkıp bir solukta sunuyoruz bu haberleri de. O canlar, o canların anaları, babaları, çocukları, sevgilileri, eşleri, aşkları, hayalleri, umutları, hikayeleri ne oluyor? Nereye gidiyor? Başımız sağ olsun deyip kamera açısını değiştirip başka habere geçince bitiyor mu? Bitecek mi? Vatan sağ olsun. Elbette vatan sağ olsun da. Vatan dediğin kaybettiğimiz o evlatlarımız değil mi? İnsanın ne nefesi ne göğüs kafesi yetiyor böylesi şiddetli bir acıyı telaffuz etmeye. Bu defa unutanın hakikaten vicdanı kurusun. Dün gece yarısına doğruydu. Türkiye'nin en sıcak noktasından İdlib'den gelen haber tüm Türkiye'nin uykusunu kaçırdı. Türk askeri İdlib'in Cebeli Zaviye bölgesinde ateş çemberine alınmıştı. Rejimin hava saldırısında 33 askerimiz şehit oldu. 32 askerimiz ise yaralandı. Üstelik o saldırıda yaralı askerlerimizi taşıyan ambulanslar bile hedef alınmıştı. Haberin ardından Ankara teyakkuza geçti.
İdlib'de rejim kuvvetleri tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları hava saldırısına uğramıştır.
İdlib'e düşen bu ateş memleketi yaktı. Gece yarısına doğru gelen haber 33 eve kırmızı bayrak astırdı. Onların acısı 83 milyonun yası oldu. Türkiye hain saldırıyı Hatay valisi Rahmi Doğan'dan öğrendi.
Bu saldırı sonucu 9 Mehmetçiğimiz şehit olmuştur. Ağır yaralılarımız var.
Saatler içinde bilanço katlandı.
Bugün yapılan hava saldırısı sonucu 29 Mehmetçiğimiz şehit olmuştur. Yapılan hava saldırıları sonucu 33 Mehmetçiğimiz şehit olmuştur.
33 askerin şehit edildiği yer Cebeli Zaviye bölgesindeki Belyun köyüydü.
Rejim güçleri ve milislerinin ilerleyişini durdurmak isteyen Türk Silahlı Kuvvetleri İdlib'in güneyine, Belyun köyüne yerleşti. Kaldıkları yer askerimizin tam olarak belliydi. Ruslara koordinatlar verilmişti. Yani Rusya tam olarak nerede olduklarını, hangi binada olduklarını biliyordu. Üstelik etraflarında da silahlı başka bir güç de yoktu.
Rejimin uçakları hain saldırı için havalandı ve Türk komandolarının bulunduğu binaları hedef aldı. Ancak yerel kaynakların iddiasına göre rejim havada yalnız değildi.
Bölgeden gelen bilgilere göre Rus ve Suriye savaş uçakları birlikte eş zamanlı olarak hareket etti. Hangisi Belyun köyünün üstüne geldi tam olarak bilinmiyor.
İlk atışın hemen ardından uyarı yapıldı. Ancak dinleyen olmadı. Hava saldırısı devam etti.
Hem şehitler hem de ağır yaralılar vardı. Onlar ambulanslarla çıkarılırdı ama hainler ambulansları bile hedef aldı. Saldırıda mayına karşı dışı dayanıklı olan kirpilerin lastikleri patladı. Mehmetçik ateş çemberindeki zırhlı araçlarla şehitlerin naaşlarını ve yaralıları sınırdan geçirdi.
Yaralanan askerler İdlib'den zırhlı araçlarla çıkarıldı. Hatay'da farklı farklı hastanelere hızla getirildiler, tedavi altına alındılar.
Hastanelerde yaralı, yollarda sevkiyat alarmı vardı.